Sevgili öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yedinci sınıf İngilizce dersi ikinci dönem ikinci yazılı sorularımızdan karşınızdayız. Sorularımıza başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapmak isterim. Bu yazılının P D F'ini alt taraftaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Oraya kadar gitmişken de videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. O zaman yüz alacağımız yazılımıza vakit kaybetmeden birinci sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuz sizin üniteleriniz içerisinde geçen kelimelerin Türkçe anlamlarını yazmanızla ilgili. Arkadaşlar bu tarz sorular hocam açık uçlu sorularda çıkmıyor diyebilirsiniz. Evet haklısınız. O konuda sıkıntı yok. Ama bu kelimeler sizin bilmeniz o gereken ünite kelimeleri olduğu için buradaki soruya ekledim. Bundan dolayı burada bilmediğiniz kelimeler varsa bunları not almayı unutmayın. Öncelikli olarak baktığımızda deforestation dediği arkadaşlar orman tahribatı. Yani ormanların yok olması. Zaten bu ünite genelde geri dönüşüm çevreyle ilgili olduğu için İngilizce bu kelimelere de dikkat edin. İkinci kelimemize baktığımızda climate change. Hocam climate klimaya benziyor. Evet aynen öyle arkadaşlar. Klimanın da zaten iklim anlamına gelir. İklim değişikliğidir. Change. Değişikliği. Ve devamında baktığımızda Earth zaten bildiğiniz bir kelime. Dünya. Public transportation dediği ise toplu taşımadır. Toplu taşıma. Renewable ise arkadaşlar yenilenebilir. Yenilenebilir. Hani bunu şey gibi okumayın. Hocam ağzımıza atıp yediğimiz mi filan. Ben ilk başta o şey vardı. İşte bizim sizin yaşlarınızdayken daha yeni çıkmıştı bu çevrecilik. Hep şey derlerdi. Yenilenebilir enerji. Ya diyorum enerjiyi nasıl yiyor bunlar filan. Sonraki kısımlarda öğrendiğimizde hani tekrardan e, yeniden üretilmesi kolay olan enerji. Moon, ay zaten biliyorsunuz. Take an action, harekete geç, eyleme geç. Harekete geçmek olarak şöyle yazalım. Eco-friendly ise arkadaşlar eco-friendly, eco çevre demek zaten. Friendly ise arkadaş, çevre dostu diyoruz Türkçe'de. Universe ise evren, evren. Environment ise arkadaşlar çevre yine anlamına geliyor. Çevre. Pollution ise arkadaşlar kirlilik, kirlilik. Explore keşfetmek.
Plant a tree ise arkadaşlar ağaç dikmek. Ağaç dikmek. Pesticide tarım ilacı. Tarım ilacı. Hatta bu aralar yurt dışına gönderilen ürün, ürünlerde pesticide çıkıyor. Solar system güneş sistemi. Güneş sistemi ya da işte e, farklı anlamlarda ifade edebiliriz. Zaten solar, solar panel oradan da aklınıza gelsin. Satellite ise uydu. Uydu. Dwarf planet cüce gezegen. Cüce gezegen. E, Space Walk uzay yürüyüşü. Uzay yürüyüşü. Comet kuyruklu yıldız. Fen bilimleri dersinde dinle, işlediğiniz gibi kuyruklu yıldız. Planet gezegen. Ve son olarak arkadaşlar e, temperate de sıcaklıktır. Zaten e, kullandığımız bir ifade olacak. Peki geldik B kısmına. B kısmında çevre sorunlarını çözümleriyle eşleştiriniz demiş. Burada bazı çevre sorunlarımız var. Bunlara bir bakalım. Air pollution demiş arkadaşlar. Yukarıda baktığımızda pollution'ı biz ne olarak söylemiştik? Kirlilik olarak söylemiştik. Air ise havadır. Tamam mı? Buradaki ifade hava kirliliği. Hava kirliliği. Deforestation yukarıda zaten söylemiştik. Tahribat, orman tahribatı. Orman tahribat diye kısaca yazayım. Water pollution zaten yukarıda söylemiştik. Kirlilik, su kirliliği olacaktır. Wasting energy ise arkadaşlar enerji israfıdır. Enerji israfı. Peki buradaki ifadelere bakalım. Plant a tree, ağaç dik. Ağacı biz ne için dikeriz? Ormanlaşmanın önüne geçebilmek için, orman tahribatının önüne geçebilmek için burası B olacaktır. Don't leave the light on. Yani diyor ki arkadaşlar burada ışıkları açık bırakma. Light ışık, on açık, don't leave açık bırakma. Biz ışıkları enerji israfını engellemek için açık bırakmayız. Use filters in factories. Factories fabrika. Fabrikalara filtre, bacalarına filtre kullanmaktan bahsediyor. Bu da hava kirliliğiyle alakalıdır. Ve son olarak don't throw rubbish into the sea demiş arkadaşlar. Denizlere çöp atma. Rubbish çöp demektir zaten. Sea deniz. Denizlere çöp atmamak ise su kirliliğiyle alakalı olacaktır. C kısmına baktığımızda boşluklara parantez içerisinde verilen fiilleri past geçmiş zaman halleriyle doldurunuz. Arkadaşlar geçmiş zaman ekleriyle doldurmak istiyorsak buradaki fiillere farklı ifadeler vermemiz lazım. Mesela to Kenya with my family last year. Geçen yıl ailemle birlikte Kenya'ya gittim demek lazım. Burada go'nun diğer bir hali olan went ekini kullanmamız lazım.
Do a safari tour in National Park. Diyor ki arkadaşlar Milli Park'a, National Park'a bir safari turuna gittim demesi. Do'nun diğer hali ise did hali olacaktır. Be very enjoyable. Enjoyable ise çok keyifli. Be'nin ise diğer hali was olacak. See'nin diğer hali lot of different animals. Farklı hayvanlar, birçok farklı hayvanlar görmüş. Burası ise saw olacak See'nin diğer hali. My dad take a lot of photo demiş. Babam çok fotoğraf çekti. Take yerine de took ekini kullanacağız. Şimdi burada bazı bize e, ifadeler ve resimler ve görseller verilmiş ve bunları eşleştirmemizi istemiş. Öncelikli olarak bu görseller içerisinde baktığımızda bakery nedir arkadaşlar? Fırındır. Bunu direkt fırın görselinin altına yazabiliriz. Shopping mall alışveriş merkezi. Hatta bazı A V M'lerde Anka Mall, Kayseri Mall gibi ifadeleri kullanırız. Burada arkadaşlar shopping, shopping mall alışveriş merkezidir. Buraya ekleyebiliriz. Gym zaten spor yapmak için kullanılan bir ifadedir. Buradan da aklınızda kalabilir. Bookstore kitapçıdır. Kitapçıyı da buraya yazalım. Ve son olarak zoo da hayvanat bahçesidir. İçerisinde hayvanların bulunduğu yer. Şimdi geldik should ve should not. Şimdi should ve should not ifadelerinde dikkat edeceğimiz bazı noktalar var. Should yapmalısın. Should not ise yapmamalısın. Yani bir öneri cümlelerinde biz should ve should not ifadelerini kullanırız. Öncelikli olarak buradaki cümlenin anlamını tam anlamıyla anlamamız lazım ki doğru bir cevap verebilelim. Yani belki bize doğru bir şey söylüyor ama should not kullanabiliyoruz. Yanlış bir ifade veriyor, belki should kullanıyoruz. Bakalım. Plant more trees. Ağaç, plant dikmek. Ağaç ne yapmalıyız? Dikmeliyiz. Bundan dolayı buraya should eki gelmelidir. Use public transportation dedik. Yukarıda zaten söylemiştik. Public transportation dediğimiz olay toplu taşımaydı arkadaşlar. Burada da toplu taşımayı kullan, yani should ifadesini kullanacağız. Destroy the rainforest. Rainforest dediğimiz nedir arkadaşlar? Yağmur ormanlarıdır. Yağmur ormanlarını destroy ise arkadaşlar yıpratmamak, hani e, nasıl diyeyim, tahrip etmemeliyiz dememiz lazım. Onun için olumsuz bir cümle, tahrip etmemeliyiz dediğimiz için should not kullanmalıyız. Hunt the animal. Hunt avlamak, animal ise hayvandır. Hayvanları avlamamalıyız diyebilmemiz için burada da should not'ı kullanmalıyız.
Recycle waste materials. Waste neydi arkadaşlar? Waste. Arka tarafta enerjiyi kullanırken orada size wasting'i söylemişti. Bakın şurada. Neydi? İsraftı değil mi? Burada arkadaşlar materyalleri yani eşyaları israf etmemeliyiz. Aslında e, geri dönüşüm yapmalıyız şeklinde. Yani e, nasıl diyeyim? Geri dönüştürülebilir malzemeleri geri dönüştürmeliyiz şeklinde. Yani should olacaktır. Cut down the trees. Ağaçları kesmemeliyiz. Should not. Use more solar and wind energy. Güneş ve rüzgar enerjisi kullanmalıyız. Should. Stop polluting the air and sea. Burada deniz ve havayı durdurmalıyız. Yani kirliliğini durdurmalıyız. Should olacak. Bakın durdurmak dediği için should. Eğer deseydi ki deniz ve hava kirliliği deseydi sadece should not kullanabiliriz. Hani kirletmemeliyiz gibi. Litter the streets demiş arkadaşlar. Burada ise e, çöp atmamalıyız caddelere diyeceğiz. Yani should not. Ve son olarak buy eco-friendly, çevre dostu products demiş arkadaşlar. Burada da çevre dostu e, ürünler kullanmalıyız, almalıyız. Burada da should kullanılması gerekiyor. Burada da bazı görseller verilmiş ve bu görseller içerisinde eşleştirmemizi istemiş. Öncelikli olarak post office, postane, bildiğin bak postacı geliyor, selam veriyi dediği kısım. E buradaki görseller içerisinde post office burasıdır. Office. Music Store demiş arkadaşlar. Music Store dediği de müzikçi. <laughs> Yani müzikçiyi nasıl çevirebiliriz bilmiyorum ama bu görseller içerisinde baktığımızda yani müzik dükkanı, müzik ürünlerinin satıldığı yer burası olacak. Music Store. Bookshop. Zaten arka tarafta da bunu bir nevi bookstore şeklinde söylemiştik. Kitapçı. Zaten buraya da bookshop diye kocaman yazmışız. Bookshop burası. Fire Station, itfaiye. İtfaiye de aynen şurası arkadaşlar. Fire Station. Chemist ise arkadaşlar eczane. Şu ablamız Chemist'e çok benziyor. Doktora da benziyor. Amusement Park ise arkadaşlar Luna Park. Onu da buraya ekleyebiliriz. Siz de arada yapın bunları. Art Gallery, sanat galerisi. E şurası daha çok sanata benziyor. Ortada bir şey yokmuş gibi.
Art gallery. Bakery, fırın. Zaten şu ablamız bakery. Bakıp bakıp duruyor. Çok çirkin espriydi. <laughs> Kafe, bildiğin kafe zaten. Kafe görselleri de burası. Ve son olarak da baktığımızda movie theater. Burası da movie theater, yani tiyatro olacak. Arkadaşlar yedinci sınıf İngilizce yazılımımız bu şekildeydi. Umarım güzel bir anlatım olmuştur. Bu sınavdan beklediğimiz not tabii diğer sınavlar gibi bir cızgı iki yuvarlak kocaman kocaman gülen gülen yüzler almanız dileğiyle. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.